Herkese selamlar sevgiler arkadaşlar. Eylül ayında faiz indirimleriyle alakalı Powell'ın az önceki açıklamalarından sonraki beklenti yükselince Bitcoin yüz on beş bin doların üzerine, Ethereum ise şu saatlerde dört bin altı yüz dolarlara kadar yaklaştı. Bitcoin yeni bir A T H'a yükseliyor, doğrudur. Bunu zaten ta yılbaşından sonraki süreçte, hatta Nisan-Mayıs aylarında yüz yirmi bin dolar civarını zaten M iki olarak sizlere vermiştim. Ücretsiz olarak bunları sizlerle paylaşmıştım. Ethereum'da E iki grafiğini, Ethereum'un dört bin doları geçmesi gerektiğini, Ethereum iki bin dolardayken bunu da söylemiştik. Orası da okey ama maalesef şu altcoin'lerde bir türlü tahminlerim tutmadı. Bu anlamda maalesef üzgünüm. Önümüzdeki süreçte oradaki tahminlerimin de tutacağını düşünüyorum şahsen kendi adıma. Peki bu faiz indirimleriyle alakalı ne oldu? Sadece Eylül ayındaki faiz beklentisi yüzde yetmiş beş civarından yüzde doksan bir civarına yükseldi. Fakat Ekim ayı için şu anda hala daha faizler sa- sabit kalacak gibi görünüyor. Önümüzdeki süreçte Ekim ayında da faiz indirimi ve Aralık'ta şu anda faiz indirimi görünüyor. O da gerçekleşirse tahminen iki bin yirmi beş yılının sonundaki son üç F E D toplantısında üç tane faiz indirimiyle yolculuğumuz devam edecek. Peki bunlar piyasalara ne etki edecek, biz bunlardan anlamayız diyen arkadaşlar. Şöyle ki faiz indirimleri olduğu müddetçe hem Bitcoin'de hem Ethereum'da yükselişlere şahit olacağız. Fakat bunlar kesinlikle altcoin'lerdeki yükselişleri tetikler diyemiyoruz. Tetikleyebilir ama kesinlikle bunu yapacak diyemiyoruz. Ve yaklaşık on gündür piyasaya sürülen saçma sapan haberlerle hem Bitcoin'in hem Ethereum'un yükselişinin önüne geçilmesi, yükselişlerinin engellenmesi sonucunda bugünkü gelen Powell'ın konuşmalarıyla faiz indirimine yönelik gelen konuşmalarla birlikte hem Ethereum hem de Bitcoin yönünü yukarıya çevirdi. Bundan sonraki süreci nasıl bekleniyor? Şöyle bekleniyor, hem M iki hem de E iki, Bitcoin ve Ethereum adına söyleyeyim. Ağustos ayı geçtikten sonra buralar mesela bence Ağustos ayı için güzel yerler. Buraları bu şekilde bitirebilirsek yüz on beş yüz yirmi bin civarında, efendim Ethereum dört bin beş yüz beş bin dolar aralığında buralarda bitirebilirsek Eylül ayında bunların hem Bitcoin'in hem de Ethereum'un bir tık daha yukarıda veyahut da bu civarlarda yüzde on aşağı yüzde on yukarıya buralarda takip etmesiyle birlikte altcoin'lerde yerel yerel yüklenmeler olacağını tahmin ediyorum, düşünüyorum. Bunu birazcık açmak istiyorum. Nasıl?
iki bin yirminin Eylül ayı aklınıza gelsin. Metaverse'ler, Solana'nın yükselişleri vesaire ama E R C yirmi tokenları dipteydi. Ekim ayına geçtiğimizde E R C yirmi tokenları Shiba'sının A T H yapması gibi. Yani Eylül ayı Bitcoin ve Ethereum açısından böyle biraz daha yatay gidebilmeyi başarabilirse Metaverse mi olur, gaming mi olur, DePIN mi olur, D E S C mi olur? Bunu bilmiyorum. Layer iki de olabilir. Hangi sektörün yükseleceğini bilememekle birlikte Eylül ayı bir dediğim andan itibaren o alanda yoğunlaşacağım. Hangi sektörün daha fazla yükseleceğini önceden ilk yakalayanlardan olmaya çalışacağım arkadaşlar. Peki şu anki durum son olarak nedir? Altcoin'ler olarak, altcoin'ler olarak Others'ı takip etmenizi şiddetle öneririm. Buradaki dip nokta şu anda yedi yetmiş civarında. Orada sekiz sekseni geçtikten sonra muhtemelen altcoin sezonunun da başlayacağını ve bu altcoin sezonunun ortalama olarak bir yıl süreceğini tahmin ediyorum. Bu da arkadaşlar benim kişisel çizgime göre, orantıma göre yaklaşık Temmuz ayına, iki bin yirmi altının Temmuz ayında muhtemelen bu işi bitirecek gibi duruyoruz. Peki iki üç ay sarkarsa ne olur? Temmuz ayına kadar bekleyecek miyiz soruların cevabı hayır. Önümüzdeki en son benim beklentim şu: Ekim ayından sonra bir yükseliş serüvenine altcoin'lerin gireceğini düşünüyorum. Şansınız var ise elinizde en çok tuttuğunuz kripto para hangisi ise, şansınız var ise o sektör yükselirse tadından yenmez. Ama elinizde tuttuğunuz kripto para, örnek veriyorum Avalanche tutuyorsanız elinizde meme tokenlar yükseldi, gaming yükseldi, Layer ikiler yükseldi ama Layer bir tarafındaki Avalanche yükselmeyince bu sizin için en büyük handikap olacak. Ama bütün aşağı yukarı majör diyebileceğimiz kripto paraların tamamında yükselişleri göreceğimizi düşünüyorum. Yükselenler haricinde yükselmeyen dipte olan kripto paralar için söylüyorum. Ama hangisinin önce hangisinin sonra gideceğini zaman bize gösterecek. Eylül ayında yükselmesini beklediğiniz kripto paralar varsa lütfen yorumlarda yazın. Gözümüzden kaçan bir şey olursa sizlerden öğrenmiş oluruz. Bu akşam saat yirmi üçte e, YouTube katılda Balina altındaki arkadaşlarla yayın yapacağız. Maalesef uygun seviye yayınlarımızı Eylül itibariyle bırakacağız, bitireceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yatırım tavsiyesi değildir. Bol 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 kazançlı günler gelmesi ümidiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlulukla kalın. Sağlıcakla kalın. Paranın altında kalın.